Ayakları yere basmayan tek festival Teknofest. Oh, Milli Teknoloji Hamlesi Teknofest.
Teknofest'in üçüncü yılı Gaziantep'te tüm hızıyla devam ediyor. Drone yarışları da muhteşem bir manzaraya sahip olan Rumkale'de yapılıyor.
Evet, drone yarışmaları bizim üç yıldır düzenlediğimiz bir etkinlik. İlk iki yılı İstanbul'daydı. İkinci yıl Dünya Drone Şampiyonası olarak gerçekleşti ve en renkli etkinliklerimizden biri. Bu yılsa daha farklı bir özelliği var. O ki, o da ki muhteşem bir doğa harikası Rumkale'deyiz şu anda Gaziantep'te ve aynı zamanda çok tarihi bir mekanda gerçekleştiriyor. Az önce biz e, Fırat'ın karşı tarafına geçip tekneyle Rumkale'ye tırmandık. Orada da yarışın startını verdik. Tabii üç, iki, bir start verdikten sonra dronlar çok hızlı, hemen kenara çekilmemiz gerekti. Ee, yarışlar devam edecek. Ee, bugün ikinci günü. Ee, ben hem yarışmayı düzenleyen S T M'ye, bunun yanında burada destek veren belediyemize ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Ve tabii ki Gaziantep'e ve sizlere de bu heyecanı pandemi döneminde tüm Türkiye ile paylaştığınız için ayrıca teşekkür etmek istiyorum.
Şu üç senedir yürütülmekte olan Teknofest'te üç senedir drone yarışmaları S T M tarafından yürütülüyor ve bizler organizasyona yardımcı olmaya çalışıyoruz. Geçen sene İstanbul'daki Teknofest kapsamında Dünya Drone Şampiyonası olarak yer almıştı bu organizasyon. Fakat bu sene mal-, malum pandemi sebeplerinden dolayı Türkiye Drone Şampiyonası olarak yürütüyoruz. Şu anda Türkiye'nin en hızlı on altı pilotu burada. İnşallah burada elde ettikleri başarılı sonuçlara göre ülkemizi uluslararası yarışmalarda temsil edecekler. Özellikle şu anda Rumkale'de olmak hepimize ayrı bir heyecan veriyor. Çünkü ülkemizin doğal güzellikleri, tarihimiz ve geleceğimiz olan gençlerimizin heyecanına ortak olmak S T M için bizler açısından da çok önemli ve değerli bir husus.
Merhabalar, Eren Çolak. Yarışa geldik bugün. Sabahtan erkenden. Yapım süreci aslında tamamıyla toplama. Herkesin kişisel uçuş zevkleri, karakterlerine göre değişebiliyor. Herkesin kişisel cihazları, kişisel ayarları, herkesin kişisel verileriyle herkes hareket ediyor. Ağırlık, güç, birçok şey konuşuluyor ama en önemlisi şu an burada pilotaj. Normal hız üstüne bir yarış değil çünkü şu an. Bol dönüşlü ama bir o kadar da kaza riski yüksek. Yanımızda Fırat Nehri var ve hani herhangi bir kazada cihazlarımızı kaybetme riskimiz var. Teknofest'te ilk katılışım değil. Geçen sene de katıldım ancak teknik arızalardan dolayı uçamadım. Bu sene biraz daha iyi hazırlandım. Şu an herhangi bir arızam yok. Sıram geldi mi devam edeceğim.
Hedef ne?
Hedef ya bu sene daha ilk senem oluyor. İlk ona girmeyi düşünüyorum. Eğer olursa seneye zaten bir şeyler düşünebilirim.
Tabii ismim Hüseyin, soy ismim Ablak. D Y D kulübünün kaptanıyım. Hazırlık sürecimiz gayet zorlu ve neredeyse her gün antrenman yapmak zorunda kalıyoruz. Çünkü e, ufak bir süre, örnek veriyorum, antrenman yapmadığımızda bu bizim parmaklarımızı etkiliyor. Unutuyoruz yani, öyle söyleyeyim.
Kendi cihazlarınızı da kendiniz yapıyorsunuz aynı zamanda.
Evet, kesinlikle kendi dizaynımız, kendi tasarımımızı yapıyoruz. Tabii herkesin uçuş sürelerini, uçuş stillerini takip ediyorum. Çünkü bunlar yarışlarda çok önemli. Bir takip içerisindeyiz, iletişim içindeyiz tüm takım pilotlarıyla. Benim İngiltere'de beş tane birinciliğim var açıkçası. Burada da tabii birincilik hedefliyorum ama tabii çok zor. Çünkü burada Türkiye'nin en hızlı pilotlarıyla yarışacağım. Biraz da işin içinde şans var açıkçası. Bakalım.
Adım Yasin Can Çelik. Heyecanlıyız aslında tekrar sahalara döndüğümüzden, pistlere döndüğümüz için. Çünkü biliyorsunuz uzun bir süre karantina döneminde kaldık. Geldik biraz hem tekrardan kaynaşıyoruz, pilotlarla anlaşıyoruz, işte konuşuyoruz, eğleniyoruz. Bir yandan da tabii yarışlar devam ediyor, heyecan dorukta. E, biz bu dronları yaparken tüm pilot olarak tamamen kendi kişisel tercihlerimize göre hareket ediyoruz. Yani siz bunu kısacası kendinizi bir takım elbise de diktiriyormuş gibi düşünebilirsiniz. Bu süreç biraz zaman alıyor tabii ki. Hem sizin nasıl kendinize uygun bir cihaz yaratma konusunda kendinizi keşfetmeniz gerekiyor. Tabii ki de bunun üstüne sürekli bu cihazlarımızı güncel tutmamız gerekiyor. Düzenli bakımlardan geçirmemiz gerekiyor. Çok fazla dikkatli olmamız gerekiyor. Çünkü bir cihazı uçurabilecek çok az sebep vardır ama düşürebilecek çok fazla sebep vardır. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Bu ortamda bulunmak gerçekten çok güzel. Çok güzel bir atmosferi var. Özellikle böyle bir tarihi bir mekanda uçuş yapmak çok daha eğlenceli. Gayet güzel, keyifli, eğlenceli. Ee, keşke pandemi koşulları olmasaydı, seyircilerimiz de olsaydı, insanlar da olsaydı, onlar da keşfetseydi. Daha da etkileşim dolu bir spor diyebilirim.